Tüm takipçilerime selam olsun. Bu hafta Kırklareli'nde kahvaltı ve organizasyon işleri için değerlendirebileceğiniz bir mekanı tanıtıyorum. Mekanımızın adı Cevizaltı. Cevizaltı, Karakaş Mahallesi'nde, Kırklareli'nde, adres tarifini güzel bir şekilde videonun sonunda yapmış olacağız. Bu mekana tavsiye üzerine geldim. Kırklareli'nde ikinci kahvaltı çektiğim mekan olacak. Bu mekanda serpme kahvaltı hizmeti alabiliyorsunuz. Çay, kahve, kafe hizmeti alabiliyorsunuz. Artı özel günlerinizde, doğum günlerinde, nişanlarda, düğünlerde veya bu geniş bahçe içerisinde dış çekim alanı olarak kullanabilmekte değerlendireceğiniz bir mekan. Bu mekana geldiğinizde güzel bir karşılamaya maruz kalıyorsunuz. Güzel bir karşılamayla hizmet alıyorsunuz. Mekanın çalışma saatleri kısıtlı. Neden kısıtlı? Kaliteli hizmeti sürekli olarak verebilmek açısından haftanın her günü 9 ve 4 arasında hizmet vermektedirler. Ekstra olarak başka organizasyonlar yapmak isterseniz önceden gün kararlaştırıp müsaitlik durumunu sorgulattırarak burada az önce de bahsetmiş olduğum gibi düğün, nişan veya yaş günü organizasyonlarını belli başlı saatler çerçevesinde yapabiliyorsunuz. Şimdi videomuzun devamında mekanın dış ortamını ve mekanın içindeki tasarımı göreceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın. Bu mekanı değerlendirmeyi unutmayın. Geldiğinizde Trakya'da Ne Yiyelim kanalının tavsiyesi üzerine geldik demeyi mutlaka unutmayınız.